Gelir geçer dünya gamı.
Ülkemizdeki Alevi Bektaşi toplumunun beklentilerini tespite ve çözüm yolları bulmaya yönelik kapsamlı bir hazırlık yaptık.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sözlerine aslında AK Parti grup toplantısında başlamıştı. Alevi kardeşlerimizi ülkemizden koparma projelerini akamete uğratıyoruz ve yeni çalışmaların adımını atıyoruz diyerek 7 Ekim'e işaret etmişti ve o günde Şahkulu Dergahı'na ziyarette bulundu. Kültür ve Turizm'le İçişleri Bakanlığı koordinasyonunda 1585 cemevinin ziyaret edildiğini söyleyerek muhatapların dinlenildiğini belirtti. Ardından da 2 gün öncesini müjde vereceğim ve köklü çözümler diyerek detaylandırmaya başladı.
Alevi Bektaşi vatandaşlarımızın ve onların etrafında bir araya geldiği mekanların tüm meselelerinin devlet nezdinde takibini ve yürütmesini yapacak kurumsal bir yapı kuruyoruz.
Erdoğan bahsettiği kurumsal yapının Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde olacağını söyledi. Buna göre cemevi hizmetleri, eğitimler ve daha fazlası artık bu kurumsal yapı altında yürütülecek. Peki çalışma başka neleri kapsıyor?
Valiliklerimiz vasıtasıyla çözülebilecek bina, tadilat, ısıtma gibi sorunlar için hemen sıcağı sıcağına talimatlar verildi, adımlar atıldı. Böylece cemevlerinin aydınlatma, içme ve kullanma suyu, yapım, onarım, bakım giderlerinin karşılanması ve imar planlarındaki yeriyle ilgili tüm sorunlar çözülmüş olacak. Cemevlerinde erkan hizmetlerini yürütmekten sorumlu Alevi Bektaşi inanç önderlerinden talep edenlere de bu kurumsal yapı bünyesinde kadro verilebilecektir.
Ancak Erdoğan'ın AK Parti grup toplantısında iki cümleden oluşan konuşmasının ardından Alevi derneklerinden ortak bir açıklama gelmişti. Aleviler, polemik değil hak istiyoruz cümlesine vurgu yaparak taleplerine yönelik yasal ve anayasal düzenlemeler yapılacağının sözünü almak istediklerini belirtmişti. Aksi bir durum olması ihtimaline karşınsa geçmiş hatırlatıldı. Eğer bu girişimlerin daha önce yapılan çalıştaylar gibi siyasi malzeme olmaktan öteye geçmeyeceğini kamuoyuyla açıkça paylaşacağız denildi. Alevilerin talepleri ise eşit yurttaşlık mücadelelerinin ve cemevlerinin ibadethane olarak tanınmasının anayasal güvence altına alınması, zorunlu din dersleri uygulamasının müfredattan acilen çıkartılması, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın lağvedilerek inançların özgürleşmesi yönünde adım atılması.
Daha böyle nasıl olur halım ya? Daha böyle Nasıl olur halım yar?
Bu arada bazı siyasilerden değerlendirmeler geldi. Alevi Vakıfları Federasyonu kurucusu Ali Kenanoğlu'na göre AK Parti bu hamlesiyle Alevileri kontrol altına almayı hedefliyor. Kenanoğlu konuşmasında ayrıca buna neden ihtiyaç duyuldu diye de soruyor ve bu AKP'nin projesi değil, devletin projesi diye ekliyor. Bir diğer değerlendirmede AK Parti'de 2007-2011 yılları arasında milletvekilliği yapan Reha Çamuroğlu'ndan geldi. Çamuroğlu bakanlığa bağlı bir inanç söz konusu olamaz diye konuştu. 2009-2013 yılları arasında Alevi Kültür Dernekleri Kocaeli Şube Başkanlığı yapan Gelecek Partisi Yerel Yönetimler ve Şehircilik Başkanı Doğan Demir de Erdoğan'a çağrıda bulundu. Demir, Alevilerin hak taleplerini eşit yurttaşlık temelinde anayasada güvence altına alalım dedi. Ayrıca samimilerse dergahları Alevilere teslim etsinler. Vatandaş cemevlerini ibadethane olarak kullansın. Bugün Alevi dedelerine maaş verilecek diyor. Dedelere maaş verildiği zaman cami imamından bir farkı kalmaz. Defalarca söyledik, yine söylüyoruz. Dedelerimiz asla devletin memuru olmayacak. Dedelerimiz devletin maaşlı elemanı olmaz ifadelerini de kullandı.
Açılışını yaptığımız ve temelini attığımız cemevlerinin bir kez daha Alevi Bektaşi kardeşlerimize hayırlı olmasını diliyorum.